Evet arkadaşlar, balık adama sıfır R S almaya gidiyoruz. Sipariş vermiştik. Kaç gün oldu sipariş vereli?
Valla kırk beş elli gün oldu herhalde ya. İki ay, bir ay geçti.
Hesapla, hesapla. Dur kameranın önüne geç ya. <laughs> Heyecanlanma.
Kanka bir ay geçti, çok heyecanlıyım ya.
otuz gün oradan, on gün buradan. kırk gün oldu lan.
Seçim oldu. Seçim yüzünden de ertelendi.
kırk gününe geldi herhalde.
kırk günü geçti. Seçim yüzünden de ertelendi.
Evet, şu anda sıfır R S almaya gidiyoruz. Balık adam çok heyecanlı. Ve bayiden e, alır almaz takılması gereken aksesuarlar da daha önceden aldı. O kadar heyecanlı oldu. Şuraya koysana ayağını. Bakalım modifiyeli R S'imiz bize nasıl bir görüntü sunacak. Gidiyoruz. Sürpriz.
Evet, R S'in burada.
Hani.
Başkası kanka.
Ha.
Kızım benim.
Bu ne lan?
Gösteriyor. Güzel mi?
Z dokuz yüz ne oğlum?
<laughs> Olsun ya, yapacak bir şey yok.
Kawasaki mi bu?
Kawasaki'den aldık, kaçırdım. <laughs> Aynalar nasıl?
Harbi güzel duruyor ha.
Değil mi?
Aynalar değil de motor güzel duruyor. O şey orijinal parça olduğuna dair.
Herhalde.
Ne hissediyorsun?
Çok güzel bir duygu ya.
Binsene.
Anlatılmaz yaşanır ya.
Çalıştırsana.
Ha?
Bin. Oğlum takmamış.